Çizgi Soft Destek'ten merhaba. Videonun adı kursiyer gruplandırma nasıl yapılır? Bunun için ana menüden kursiyer, alt menüsünden kursiyer grup ve buradan da kursiyer kaydı açalım. Kursiyer grup türünü seçmemizi istiyor bize. Bu gruplandırma işlemleri bizim kursiyer bilgilerine daha hakim olmamızı ve aramayı daha kolay yapmamızı sağlar. Referans grubunu seçiyorum ben buradan. Referans grubu adı. Ee, bize hangi firma toplu kursiyer göndermişse firma adını girelim buraya. Evet, özel kodunu istersek girebiliriz, açıklama istersek girebiliriz ve buradan kaydede basarak grubumuz oluşturuldu. Tekrar yeniden üst menüden kursiyer, alt menüsünden kursiyer grubun kursiyer listesine gelelim. Evet, burada referans grubu olarak listeleme yapılmış oldu. Ve kursiyer kaydı yaparken kursiyeri bu gruplara dahil edebilirsiniz. Kolaylıklar dilerim.